Athena. Ekrana gelsin bakalım ne konuşmuş.
Korkunç şeyler yaşandı ve yaşanıyor. Ve gerçekten de hayatımda ilk defa ülkeyi bu kadar sahipsiz hissediyorum. Bavulu ofiste inanılmaz çalışıyor. Sabahtan akşama kadar arı gibi çalışıyorlar. Helal olsun, ben böyle bir şey görmedim. Gerçekten girdiğimden beri gözlerim yaşarıyor. Ama biz gerçekten sahipsizmişiz. Onu da görüyorum. Halkımız her zamanki gibi tek başına ayakta durmayı beceriyor. Aşağıda linkler var. Oralardan bağışlar yapabilirsiniz. Ve bitmek tükenmek bilmeyen bir birliktelik ve dayanışma var. Lütfen herkes günler geçse de desteğini bırakmasın. Çünkü o göçüklerin altında bebekler, insanlar, bütün hayatlar tozlar ve dumanlarla birlikte yitiyor, yitiyor, hala yitiyor. Yenileri çıkarılsalar da, kurtulunsa da birçoğu gidiyor, gitti de. Lütfen unutmayalım bunu. Aynı duyarlılıkla yardım etmeye devam edelim. Çünkü biz varsak birliktelik var, halk varsa Türkiye var. Görüşmek üzere.
Tabii ki bir sanatçı olarak eleştireceksin, yardım edeceksin. Bu çok değerli bir şeyler. Önem veriyoruz. Seni seviyoruz Athena ama ülke sahipsiz değil. Bunun da altını çizelim. Aksaklıklar, eksikler vardır. İlk gün asker nerede diyen bilinçli bir şekilde saksafon çalanlar vardı. Enstrüman almışlar üflemeli, çalıyorlar da. Asker nerede, asker nerede, asker nerede? Türk Silahlı Kuvvetleri'ni itibarsız hale getirmeye çalışıyorlar. Oradan da bir gemi çıkıyor, 6000 askerle Türkiye'ye doğru geliyor. W. Bush gemisi. Yani neyi hedeflediniz, ne yaptınız ya? Yani Türkiye'yi itibarsız hale, bakınız siyasi partileri eleştirebilirsiniz. Acımasızca eleştirin. AK Parti'yi mi eleştirirsiniz, MHP'yi mi eleştirirsiniz, hükümeti eleştirin. Sonuna kadar da eleştirin. Devlete dokunmayın. Devlete dokunmayın. Devletin kurumlarından çekin elinizi. Devleti yıpratırsanız çok farklı yere gider. Ama hükümeti eleştirin, siyasi eleştirin, beni de eleştirin. Hata yaparsam eleştirin. Yanlış söylersem acımasızca eleştirin. Saygı duyarım. Doğrusu bu. İçselleştirmemiz lazım eleştirileri. Kavga mı edeceğiz?